Geçtiğimiz günlerde Wraith W1'in bir lansmanı yapıldı. Artık resmi olarak çıkış tarihi de netleşti. Bir aksilik olmazsa Wraith W1 3599 TL'den Aralık ayı içerisinde satışta olacak. Peki teknik özellikleri nedir? Birazcık bundan bahsedelim. PixArt 3950 sensörle beraber geliyor ve bu gördüğünüz ekranlı dongle sayesinde 8000 Hz'e kadar kablosuz kullanım yapabileceğiz. Bu benim elimdeki final sürüm olmadığı için sizlere tam ekranı gösteremiyorum. Ama bu ekran sayesinde yazılıma gerek kalmadan üzerinden mouse'un tüm ayarlarını yapabileceğiz. Tabii ki aynı zamanda 8000 Hz dongle görevini görüyor olacak. Bunun haricinde MCU olarak da son dönemlerde çok sıklıkla gördüğümüz PixArt'ın MCU'sunu kullanacak. Switch olarak da herhangi bir değişiklik olmazsa TTC'nin optik switchlerini kullanacak. Ağırlık olarak 45 gram ama bu 45 gramı üzerinde gelen 250 mAh'lik bataryayla sağlıyor. Kutu içerisinde ekstradan bir batarya daha gelecekmiş. O batarya da 600 mAh. Mouse'un içini açıp istediğiniz bataryayı takabileceksiniz. 250 mAh'de 45 gram olurken 600 mAh bataryada muhtemelen 50-51 gram olacaktır. Şekil olarak baktığımızda böyle orta boyutta bir mouse. Üzerinde senelerde çalışılan bir şekilde fakat az çok bazı mouse'ları andırabiliyor. Mesela özellikle şöyle bir baktığınız zaman Zowie FK'yı andırdığını görebiliyoruz. Şöyle az da olsa ATK Blazing Sky F1 serisiyle de benziyor ama F1 serisinin biraz daha böyle üst tarafı yüksekte. 4 farklı renk seçeneğiyle beraber geliyor. Bu benim elimde gördüğünüz siyahlı grili versiyonu. Bunun haricinde beyazlı grili bir versiyon ve Wraith'in W75'te de gördüğümüz rengi olan mavili beyazlı bir rengi de gelecekmiş. Tüm bunların haricinde bir de freestyle versiyonu olacakmış. Bu freestyle versiyonunda yan tuşlar yok. Evet, çoğumuz kullanıyoruz bu yan tuşları ama çoğu kişinin de kullanmadığı söyleniyor. Bu freestyle versiyonunda üzerinde gördüğünüz bu desen mevcut. Instagram'da bir anket açtım. Sizce hangi rengi en güzel dedim. Valla çok büyük bir oranda freestyle rengi çıktı. Ama o freestyle'de gördüğünüz bu anime kızlı desen sadece freestyle'de mevcut olacak maalesef. Geriye kalan bu üç renk arasında da benim en beğendiğim bu siyahlı gri versiyon oldu. Mouse'un alt tarafı bu şekilde. Tabii ki de skatezleri böyle değil arkadaşlar. Ben sonradan dot skatez taktım. Üzerinde gelen skatez yapısı bu delikleri açık şekilde olacak. Yani bu deliklere istediğiniz zaman erişebileceksiniz. Böylelikle skatezleri sökmeden mouse'u açabileceksiniz. Mouse'u açtığınızda ne yapacaksınız? Tabii ki de o bataryayı değiştirebiliyor olacaksınız. Sizler Wraith W1 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Resmi çıkışını yaptığı zamanda da uzunca bir inceleme yaparım zaten sizlere.